Biz de seni bekliyorduk.
Beni mi?
Harun Hocam, siz haber vermemiş miydiniz?
Verdik İsmail Bey, verdik.
Bahar Hocam, siz de buyurun lütfen. Bu konu sizi de ilgilendiriyor. Evren Hocam, lütfen kapıyı kapar mısınız?
Tabii hocam.
Hoş geldiniz hocam. Ne oldu İsmail Bey?
Buyurun oturun. Ne oldu? Ben size anlatayım.
Gel Selin'ciğim.
Ne oluyor böyle?
İyi şeyler olmuyor. Her an hoş geldin.
Hoş bulduk.
Harun Hocam, size ne kadar güvenmiştim. Ama bu duyduklarım bende hayal kırıklığı oluşturdu. Bunlar kabul edilebilir şeyler mi?
Hayır İsmail Bey, asla.
Sen kızım, kocanı bize şikayet ettin. Kurulu topladık ama gelmedi. Niye? Çünkü kocanla o aldattığını düşündüğün kıza zarar vererek karakolluk olmuşsun. Hem de bu hastanede. Harun Hocam, siz bana ne demiştiniz? Rahatsızlandı, değil mi?
Evet, doğru. Ama uygunsuz bir durum olduğu için ben söylememeyi tercih ettim. Pişman değilim.
Güzel, çok güzel. Peki uygunsuz gördüğünüz o durum hakkında herhangi bir yaptırım uyguladınız mı?
Şöyle.
Ne gibi bir yaptırım İsmail Bey?
Hastanede şiddet uygulayıp ekip arkadaşlarını, ki içlerinden biri kocası, kapı pencere kıracak kadar öfke kontrolü olmayan birine karşı uygulanacak bir yaptırımdan söz ediyorum.
İsmail Bey, bakın ben aldatıldım yani.
Tabii her aldatılan gitsin öbürünü dövsün zaten. Burası dağ başı.
Yok, ben öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Yani bunun da bir yaptırımı, bir cezası yok mu?
Olmaz mı? Var tabii. Ama her aldatıldım diyene de haklısın şekerim diyemeyiz, değil mi? Kanıtın var mı kanıtın?
Onlar da yok olmuş.
Bu da ayrı bir muamma zaten. Bu hastanenin çivisi çıkmış. Harun Hocam, hastane olarak denetimden geçeceksiniz. Kurul nihai kararını verinceye kadar da Seren Hoca hastaneden uzaklaştırılacak.
Ay, ah, olmaz.
Karar verildi.
İsmail.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kapıyı kapatır mısın Evren Hocam? Arkadaşlar aramızda bir köstebek var. İsmail Bey her şeyi öğrenmiş. Diski, Seren Uras'a saldırdığını, bir de Seren'i uzaklaştırdı.
Ne? Uzaklaştırdı mı?
Uzaklaştı, atmak olarak değil, geçici olarak, geçici bir süre dedi değil mi? Geçici bir...
Uras sakın ben yaptım deme.
Hayır, ben yapmadım. Ben yapmadım. Seren sakın böyle bir şeye inanma. Ben yapmadım bunu ya.
Uras böyle alçakça bir şeyi başka kim yapacak? Lan hayatımın içine ettiğin yetmedi, şimdi işimi mi elimden alıyorsun? Ya inanılmazsın ya.
Anne Seren.
Ama bu durumda değildir.
Anne vallahi ben yapmadım ya. Ben yapmadım.
Dur oğlum, dur oğlum şimdi.
Ben şikayet edecek olsam emniyete ederdim zaten ya.
Oğlum dur şimdi, dur.
Sen aslında biraz da bu disk mevzusuna kafaya takıyorsun değil mi? Yani Seren'e vermek istemiyorsun. Ne bileyim. Orası da karışır diye düşünüyorsun.
Vereceğim. Vereceğim. Seren'e de Uras'a da müdahale etmeyeceğim artık. Kendi hayatları kendileri karar versinler. Yanlışsa da kendi yanlışlarını kendileri yaşasınlar.
Hı hı. Evet.
Sen bana bugün korkuyorsun dedin ya.
Hı.
Kendinden korkuyorsun. Korku değil aslında. Ben kendimi seçmeyi bilmiyorum. Kendimi öncelemeyi bilmiyorum hayatımda. Kendimi kendi hayatımın merkezine koymayı bilmiyorum. Hani her şeyi boş verip sadece kendi mutluluğumu düşünüp kendimi seçmeyi bilmiyorum. Fark etmek çok da bir işe yaramıyor ama. <laughs> Yani 40 yıllık alışkanlıklar öyle bir anda değişemiyor.
Şu an ne istiyorum biliyor musun? Şöyle bir sihirli değneğim olsun. Böyle bal kabağını arabalara, tavşanları arabacılara çevireyim. Böyle seni kendim masalının kahramanı yapayım istiyorum.
Hayat masallardaki gibi değil.
Ha, vur yüzüme hemen. Vur yüzüme hemen.
Ben prenseslerin de öyle tanımadan etmeden evlendikleri için sonrasında mutsuz olduklarını düşünüyorum aslında.
Hı.
Uyuyan güzel mesela.
Ne olmuş?
Yani uyurken öpüyor. Ya kızı uyurken öpüyor. Tacizci resmen. <laughs> Benden başka hiç kimse de beni kendi masalımın kahramanı yapamaz. Bunu da biliyorsun.
Evet, biliyorum. Ne yapıyorsun?
Dur bir dakika, bakma.
Kendine bir masal mı yazacaksın? Hı?
Bir dakika bakma.
Neyi bakma?
Bakma. Bunu kavanozun için yazdım. Ben gittikten sonra oku. Gidiyorum.
Bugün evren beni öptü. Ve ben onsuz yaşamak istemediğimi fark ettim. Evet, nasılız bakalım?
Ben galiba çok iyi değilim ya. Sürekli aynı şeyleri düşünüp duruyorum.
Ne gibi?
Bir oğlumuzu kaybedebilirdik, farkında mısın? Ya da yani mesela ben şu an burada olmayabilirdim.
Naz bunları düşünmesen her şey geçecek.
İnsan böyle bir şey yaşadığı zaman benim anladığım öyle kolay kolay atlatamıyormuş yani. Düşünüyorum mesela bu odada yapayalnızım ve yine böyle bir şey olsa mı, yine böyle bir şey başıma gelecek diye çok korkuyorum ya kurtaramazsam bebeğimi diye.
Bak biliyorum yaşadıkların kolay değildi, zordu ama bu kaygıların zaman içinde geçecek. Her şey çok iyi olacak.
Bana verdiğin söz vardı hani hep senin yanında olacağım demiştin. Yanında olacak mısın gerçekten?
Evet, tabii.
O zaman en azından yani bir süreliğine şu kafamdaki şeyler geçene kadar sende kalabilir miyim?
Ah. Tamam orası indir artık.
Hoppa.
Barıştık biz.
Ne? Nasıl oldu?
Seren'e bütün duygularımı en içten şekilde anlattım. O da bana şans verdi. Yani artık her şeye yeniden başlıyoruz.
Harikasınız bir tanem benim. Gel Serencim seni bir öpeyim. Oh, ah güzel torunum. Harikasınız. İnşallah iyi olur. Çocuklar bak evliliklerini kurtarmak için bir çaba göstermişler. Herhalde bir kutlamayı hak ediyorlar değil mi?
Ben kutlayacağım. Ben kutlayacağım.
Evet ya niye durdunuz öyle? Ay, çok tatlı.
Bahar, sen kutlamayacak mısın?
Kutlarım tabii ki. Ama sana bir şey söylemezsen vicdanım rahat etmeyecek Seren. Nasıl buldum, nasıl oldu orasını hiç sorma. Ama kaybolan disk bende.
Böyle bir şey yapamazsın Bahar lütfen.
Yaptım şu an.
Tamam babaanne, tamam. Annem doğru söylüyor. Hiçbiriniz inanmadı değil mi o kız beni zorla öptü derken? O zaman hep beraber izleyelim ve hep beraber görelim.
Uras ne yapıyorsun?
Seren de benim ne kadar değiştiğimi ve dürüst olduğumu anlar. Sonrasında da bu diskle ne yapacaksa karar verir, değil mi?
Yalnız o görüntülerle mahkemede seni boşayabileceğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama sana verdiğim sözü de çok iyi biliyorum. O yüzden inanmazsınız şimdi buna, güvenmezsiniz. Bilgisayarı alıp geliyorum. Evet Seren, buyurun lütfen. Geçip izleyebilirsin. Hatta hep beraber izleyelim. Ben sizi izlemek istiyorum çünkü.
Boş bu.
Boş.
Yok. Bir şey yok.
Aa.
Nasıl?
Bir şey yok.
Ay, boş bu. Anne.
Ne anne?
Nasıl boş?
Bahar.
Nasıl boş? Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bak görüyorsun işte Seren. Annem bizim evliliğimizi sınamaya çalışıyor.
Ne?
Görüyorsun değil mi?
Niye sınasın ya?
Görüyorsun, riski görecektim, kaçacaktım değil mi? Ama kaçmadım Seren. Kaçmadım. Bak görüyorsun buradayım.
Oğlum ne diyorsun sen?
İnanıyorsun değil mi bana artık?
Ne demek o? Ben neden öyle bir şey yapayım oğlum? Benim vallahi bak benim hiçbir şeyle ilgim yok. Yok, yok, yok.
Boşuna kendini yorma Bahar. Ben seni tanıyorum ve beni yanıltmadığın için tekrardan sana teşekkür ederim.
Nasıl?
İyi ki varsın.
Canım neden? Nasıl?
Yalnız o teşekkürü bana edeceksin sevgilim. Seni yanıltmayan benim, annem değil.
Yok Uras'cığım, annen. Çünkü gerçek görüntüler bende.
Ne? Ne?
Nasıl?
Nasıl?
Nasıl sende?
Bende.
Ama
Nerede peki görüntüler?
şeyde...
Kim verdi sana görüntüyü? Kim verdi sana görüntüyü Seren?
Ama Seren dur. Tamam dur, seni ilgilendirmez bir kere.
Seren öyle bakıp durma.
Ne oldu?
Nereden buldun görüntüleri?
Hayır.
Nereden buldun?
Ne oldu?
Bakma öyle bana şov yapma.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Koşun! Ne oldu ya?
Anne!
Koşun! Ne oldu size? Ne oldu size?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.